Türkiye, Suudi Arabistan ve Pakistan arasında savunma sanayi alanında işbirliğini artırmaya yönelik üçlü savunma işbirliği toplantısının ikincisi Pakistan'da gerçekleştirildi. MBDA şirketi Polonya Deniz Kuvvetleri Donanması'na ait 3 gemiye kurulacak yeni nesil savunma sistemi için Polonya ile anlaşma imzaladı. Almanya, Suudi Arabistan'a 150 Iris-T füzesi tedarik edecek. Filipinler ve Endonezya savunma ve güvenlik alanlarında işbirliğini geliştirme konusunda anlaşma imzaladı. Karadeniz'deki mayın tehlikesine karşı Türkiye öncülüğünde Romanya ve Bulgaristan'la başlatılan üçlü girişim kapsamında Karadeniz Mayın Karşı Tedbirleri Görev Grubu mutabakatı imzalandı. ABD Kosova'ya Javelin tanksavar füzelerinin ve destek ekipmanlarının satışını onayladı. Leonardo DRS şirketi Kolombiya sınıfı balistik füze denizaltıları için elektrikli tahrik sistemleri üretmek üzere ABD Savunma Bakanlığı ile sözleşme imzaladı. Raytheon tarafından geliştirilen Ghost Eye MR radarı başarıyla test edildi. NASA ve Lockheed Martin işbirliğiyle üretilen sessiz uçak X-59 için hangardan çıkış töreni düzenlendi. Fransız Hava Kuvvetleri Dassault Aviation firmasından 42 adet Rafale savaş uçağı siparişi verildiğini açıkladı. Hindistan donanması ilk yerli üretim orta irtifa insansız hava aracını düzenlenen törenle teslim aldı.